Evet. Belediye.
Halkların Demokrat Partisi HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın açıklaması yaparak Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın HDP Bolu İl Başkanı'nı toplantıdan kovmasına ilişkin konuştu. Gergerlioğlu konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne seslendi.
Evet. Belediye başkanı olarak HDP Bolu İl Başkanı'na bir davetiye gönderiyor ve bu davetiyeyi alan başkan kongreye gidiyor ve daha sonra kongreye niye davetsiz geldin denilerek bu kişi kongreden kovalanıyor. Başkan da davetiyeyi paylaşarak, sosyal medyada da bunu paylaştık. Bu kadar nezaket dışı, izah edilemeyecek bir muameleye maruz kaldığını beyan etti. Bundan sonra artık bir şey söylemeye gerek yok. Böylesine bir karakterdeki kişi hakkında yorumu artık kamuoyuna bırakıyorum. CHP Genel Merkezi'ne, Sayın Kılıçdaroğlu'na bırakıyorum.
Gergerlioğlu'nun konuşmasına ilişkin Bolu Belediye Başkanı ÖZCAN'DAN esprili bir sosyal medya paylaşımı geldi. Özcan bir temizlik görevlisiyle yaşı küçük çocuk arasında geçen "oğlum bak git" ifadesiyle ünlenen videoyu paylaşarak Gergerlioğlu'nu etiketledi. Videoda o dönem 16 yaşındaki Yasin Karaaslan elindeki kemerle temizlik görevlisine vurmaya çalışırken temizlik görevlisi Karaaslan'ı süpürgeyle kafasından yaraladı.
Oğlum bak git. Bak daha sütü çiftliyorsun git. Tamam mı?
Ne olacak? Bir şey mi olacak?